Ve hafta sonuna devam ediyoruz. Şimdi bu saat dilimimizde önemli bir başlığı değerlendireceğiz. Herkesin gözü bir yandan da bir Mart'a çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan elektrikte bir indirim için çalışma hazırlandığını, yeni bir tarife üzerinde hazırlık olduğunu söyledi. Peki nasıl bir indirim olabilir? Ve en çok gündemdeki iddialardan biri elektrik dağıtım şirketlerinin çok yüksek kar payları elde ederek o dağıtım gerçekleştirdiği yönünde. Gerçekten aslı astarı var mı bu bilgilerin? Konuşacağız. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Özdağ konuğumuz. Mehmet Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk. İyi yayınlar. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi çok uzun süredir elektrik faturalarını konuşmaya devam ediyoruz. Ocak ayında yılın son günü, ilk gününe bağlayan o gün yapılan bir zam var ve o günden beri de çok sıklıkla bu konunun üzerinde duruyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Muhalefetin bu zammın geri çekilmesi talebi var. Şimdi bu noktada aslında çarşamba günü gerçekleşen kabine toplantısında bir indirim kararı gelmesini bekliyorduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarife üzerine çalışmaların devam ettiğini söyledi. Daha önce bir kademeli tarifeye geçilmişti. yüz elli kilowatt saat olarak belirlenmiş ilk kademe. Ancak bu noktada da çok eleştiriler oldu. iki yüz on kilowatt saate çekildi. Şimdi yeniden bir indirim, yeniden bir tarife çalışması söz konusu. Ee, nasıl bir çalışma olması gerekiyor ki e, vatandaşı memnun etsin ya da siz nasıl bir çalışma e, gelmesini bekliyorsunuz? Sizin öngörünüz nedir bu konuda e, Sayın Özdağ?
Şimdi önce e, izin verirseniz bir düzeltmeyle başlayayım. Herhangi bir indirim yapılmadı. Yani bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden geçerli tarifeden bu yana şu anda e, Şubat ayının,
Henüz bir indirim yok ama bir indirim beklentisi var halkın üstünde.
yani hani cümleyi düzeltmek için söylüyorum. Yani ortada bir indirim yok.
Hı hı.
Sadece bir kademe düzenlemesi var.
Evet, bir indirim yok ama kademede bir düşü, kademede bir düzenleme var.
Şimdi evet, evet. Yani o yüzden hani indirim algısı başka bir şey. Birim fiyatlarda en ufak bir indirim yok.
Tabii indirim yok.
Ee, onu tabii. Ee, şimdi şöyle söyleyelim. Ne olması gerekiyor? Bir kere her şeyden önce e, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu otuz bir Aralık gecesi e, yaptığı duyuruyla, e, kamuoyu duyurusuyla e, bir Ocak iki bin yirmi ikiden geçerli tarifeleri duyururken tarifelerin gerekçesini e, yedi bin üç yüz kırk altı sayılı kanuna, yani yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde e, resmi gazetede yayınlanan bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanuna atıfta bulunarak e, bu kanunda bahsi geçen maliyet bazlı tarife metodunun uygulanacağını söyledi. Ayrıca e, normal tüketim miktarına uygun olarak da bir kademe belirleneceğini söyledi. Şimdi e, geride bıraktığımız iki ay içerisinde, iki aydır biz her şeyden önce e, iki bin yirmi iki yılının on iki aylık e, toplam dönemin iki ayını zamlı bir şekilde geride bırakıyoruz. Bir, önce bunu bir söyleyelim. Bu iki aylık dönem içerisinde normal tüketim miktarının ne olduğu,
Özellikle en soğuk iki ay olduğunda vurgulayalım Sayın Özdağ.
evet ya maalesef, maalesef, maalesef e, inanın iki aydır normal tüketim miktarı nedir?
Bu çok önemli. En soğuk iki ayı geride bıraktık, yılın en soğuk iki ayını.
Neye göre hesaplanır? Kime göre normal? Buna ilişkin en ufak bir bilimsel rapor, TÜİK'in veya da bir başka kurumun, resmi kurumun üzerinde konuşulabileceği hiçbir bilgi, belge yayınlanmadı. Dolayısıyla kademenin neye göre yapıldığı belli değil idi. Zamlı faturalar daha Ocak ayının ilk haftasında, ikinci haftasında gelmeye başlayınca yükselen kamuoyu tepkisiyle önce kademe değişti. Yani beş kilowatt saat mesken abonelerinde günde beş kilowatt saatlik kademe limiti yedi kilowatt saate çıkartıldı. Şimdi zamlı faturaların çığ gibi üzerimize gelmesi üzerine toplumdaki e, tepkiler dinmek bilmeyince bu sefer e, zannediyorum herhalde ticarethane grubu için yeni bir kademe belirlemesi ve kısmi bir indirim söz konusu. E, fakat e, zammın gerekçesi yapılan yedi bin üç yüz kırk altı sayılı kanunun gerekçeleri çökmüştür. Çünkü ortada maliyet bazlı bir tarife yoktur. Niçin yoktur? Çünkü bu kanun gereği yapılan zamda Elektrik Üretim Anonim Şirketi bir kamu kurumudur. EÜAŞ'ın üretip toptan sattığı elektrikte yapılan artış miktarı yüzde otuz dört ama e, sanayide kullanılan e, elektrik enerjisi, yani faturamıza yansıyan e, enerji bedeline yapılan zam sanayide yüzde yüz elli yedi, ticarethanede yüzde yüz altmış yedi, tarımsal sulamada yüzde yüz on dokuz, mesken birinci kademede yüzde altmış yedi, mesken ikinci kademede yüzde yüz seksen dört zam geldi. Bunlar enerji bedelleri. Yani faturanın enerji bedeli. Yani EÜAŞ'ın enerji bedeline yüzde otuz dört zam gelirken biraz önce saydığım abone gruplarının enerji bedeline işte meskenler ikinci kademeye yüzde, yüzde, yüz, yüzde yüz seksen dört.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan bakınca maliyet bazlı bir fiyatlandırma olacaktı madem elektrik enerjisinin üretim maliyeti ortadayken abone gruplarına göre ve EÜAŞ'ın maliyeti ortadayken nasıl olur da nasıl olur da yeniden değerleme oranı yüzde otuz altı iken enerji bedelleri bu kadar artar? Dolayısıyla ortada bir yasal dayanak yok. Ve iki aydır kademe manevralarıyla, bunu tırnak içerisinde söylüyorum, kademe manevralarıyla maalesef toplum oyalanıyor. Toplum her geçen gün bu zamma rıza gösterilmesi için e, bir biçimde zaman kazanılıyor. Yani tabiri caizse bu. Benim gördüğüm bu. Benim söyleyebileceğim bu. Yapılması gereken şey şu. Bu zammın yasal dayanağı çökmüştür şu an itibariyle. Yani kademeyle oynadıkları gün yasal dayanağı kalmadı. Dolayısıyla bu zammın geri çekilmesinden başka çare yok. Buyurun.
Peki Özdağ, şimdi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir tarife üzerine çalışma var dedi. Bir indirim kararı gelecek mi sizce? Beklentiniz ne yönde?
Şimdi doğrusunu isterseniz e, yani siz habere başlarken indirim olmadığını söyledim. Sadece bir kademe değişikliğini, kademe değişikliği olduğunu söyledim.
Evet. Yine mi kademeyle ilgili mi bir adım atılacak sizce?
Ya sonuçta e, yeniden değerleme oranı yüzde otuz altı gibi fahiş bir değerdeyken elektrik üretim anonim şirketinin enerji bedeli yüzde otuz dört artmışken size soruyorum ben. Ne kadar indirim gelirse siz sizin açınızdan uygun olur? Bizi dinleyenlere soruyorum ben. Bakın ben burada oran...
Şimdi tüm vatandaşlar tüm zammın geri çekilmesini isteyecekler Sayın Özdağ.
Tabii.
Hani bu konuda herhalde hepimiz hemfikirizdir.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani yüzde üçlük, yüzde üçlük, beşlik, yüzde onluk, yirmilik bir indirim kesinlikle zaman kazanmadır ve bu abone grup, grupları nezdinde, yani işte meskende yüzde on indiriyorum, esnafa yüzde yirmi indiriyorum.
Yani tüm zammın geri alınmasını tabii ki hepimiz talep ederiz.
Bu bizim toplumsal maliyetimizi değiştirmez. Yani herhangi bir abone grubundaki bir kademe düzenlemesi neticede bize yansıyacak maliyeti ortadan kaldırmaz. Çünkü e, hepimiz, yani Türkiye nüfusunun yüzde doksandan fazlası bugün belediye sınırları içerisinde yaşıyor. Kırsal alanda yaşayan nüfusumuz azaldı. Dolayısıyla kentsel alanda yaşayan nüfusun yüzde sekseni doksanı çok katlı binalarda yaşıyor. Buradan hareket ederek vereceğim. Ee, çok katlı binalardaki ortak, e, işte sitelerdeki ortak elektrik giderleriniz düştü mü? Ben size soruyorum, bizi izleyenlere soruyorum. Aralıkta gelen faturanıza bakın, bir de şimdi gelen faturanıza bakın. Meskenlerde beş kilowatt saatten yedi kilowatt saate gelen yükseliş sizin ortak elektrik giderlerinizi düşürdü mü? Sizin mutfağınıza sokacağınız gıdanın üretim maliyetini düşürdü mü? Sizin ulaşım maliyetinizi düşürdü mü? Dolayısıyla böyle hani abone grupları arasında manevralar yaparak, kademe düzenlemeleri yaparak durumun kurtulma imkanı yoktur. Bakın bu zam geri alınsın ve tekrar gerek dünyadaki emtia fiyat artışları, gerek Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik kriz şartları göz önünde bulundurularak, insanların satın alabilme güçleri göz önünde bulundurularak sadece Elektrik Dağıtıcıları Derneği temsilcileriyle değil, aynı zamanda emek örgütleriyle, ilgili meslek odalarıyla, tüketici örgütlenmeleriyle de bir araya gelerek en makul çözümün, en azından acil çözüm olacak geçici çözümün bulunması ama nihayetinde ama nihayetinde önce e, dağıtım şebekelerinin ve elektrik perakende satış şirketlerinin kamulaştırılması ve süratle elektrik üretim sektöründe kamunun üretim payının artırılmasının çareleri mutlaka konuşulmalıdır.
Peki e, Sayın Özdağ, şimdi geçtiğimiz haftalarda çok tartıştığımız bir başlık daha var. E, hemen bu konuda da kamuoyunu aydınlatmanızı rica edeceğim.
Şimdi özellikle elektrik dağıtım şirketlerinin işte çok ucuza aldığı ancak çok pahalı bir fiyata o dağıtım gerçekleştirdiği yönünde iddialar var. İktidar kanadı asla böyle çok makasın açık olduğuna dair iddiaların olmadığını, gerçek olmadığını, gerçeği yansıtmadığını ifade etti. Bu eden açıklamalar da arda arda geldi. Sizin değerlendirmeniz nedir? Elektrik dağıtım şirketlerinin çok yüksek kar elde ettiği noktasındaki eleştirileri nasıl değerlendirirsiniz? Bir de diğer yandan şimdi bu kadar yüksek kar elde ediliyorsa neden bazı yatırımlar gerçekleşmedi, neden bazı düzenlemeler yapılmadı da Isparta günlerce elektriksiz kaldı? Bu konuda değerlendirmelerinizi rica ederiz.
Ee, şimdi önce şunu söyleyelim. Ee, sadece elektrik enerjisi değil de hani daha çok mutfağımıza giren e, sebze ve meyve üzerinden örnekler veriliyordu. Yani işte Antalya'da, Sera'da veya işte e, ne bileyim ben Amasya'da, Niğde'de tarladaki patates işte bir lira, iki lira da bizim mutfağımıza niye beş lira oluyor? Niye işte hani e, kar odaklı e, aracı zincirler var. O zincirlerin sayısı arttıkça işte tarlada üretilen üretilen üre, ürün mutfağımıza pahalı geliyor değil mi? Hani şimdi buradan elektriğe yürüyelim. Bakın buradan elektriğe yürüyelim. Kar odaklı aracı sayısı ne kadar fazlaysa o kar odaklı aracı sayılarının her birisi yasa ve yönetmeliklerin kendilerine tanıdıkları kar oranlarını sonuna kadar almak durumundalar. Bu ticaretin, bu özel şirketlerin ve şirketler arası rekabetin doğasında olan bir şey bu. Şimdi buradan hareket ederek şu anda elektrik enerjisi üretim sektörünün yüzde seksenden fazlasının, yani bunu sık sık televizyonlarda da oran söylüyorum, iki bin yirmi bir yılında gerçekleşme şimdilik kesin olmamakla birlikte yüzde on altı buçuk kamunun üretimi var. yüzde seksen üç buçukta özel sektörün elektrik enerjisi üretimi var. Bakın özel sektörün payı üretimde yüzde seksenin üzerinde. Dönelim e, dağıtım tarafına. Dağıtım tarafı yirmi bir dağıtım bölgesinde on dört şirket tarafından, bunu da Elder açıkladı, on dört şirket tarafından dağıtım bölgeleri işletiliyor. Bize perakende satış yapan görevli tedarik, tırnak içinde görevli tedarik şirketleri de bu dağıtım şirketleriyle organik bütünlük içerisinde sadece muhasebe yönünden ayrılmış şirketler. Siz elektrik enerjisinde, şimdi dağıtım tarafını konuşarak söylüyorum, kar odaklı aracıların sayısını artırdığınız için siz elektrikte yatay ve dikey bölünmeyle aradaki kar unsurlarının zincirin sayısını, zincirin halkalarını artırdığınız için her bir halka önce kendi giderlerini, kendi şirket giderlerini, kendi yönetim giderlerini, destek, hizmet, alım giderlerini, nedir bunlar? Aynı holdingin çatısı altındaki tercüme gideri, denetim gideri, hukuk gideri, müşavirlik gideri, insan kaynakları gideri, finans riskleri, yani bir tahsil edilemeyen finans riskleri, organizasyon giderleri, Tümünü ama tümünü önce e, kendi gider kalemleri arasına yansıtıyorlar. Ondan sonra da devletin kendilerine geçen sene brüt kar üzerinden verilen kar marjı bu sene nete çevrildi iki bin yirmi birde. E, yani bu da başka bir unsur. Sadece bu brüt ve net iki sözcük farkı yüzünden bile yüzde bir buçuğun üzerinde fazladan kar edecek hale geldiler. Bütün bu giderler üzerine kendi yasal kar marjlarını ekliyorlar. Bir sonraki zincirin halkasına iletiyorlar. Bir sonraki zincirin halkası da kendilerine ait. Aynı giderleri, aynı kar oranı da orada koyuyorlar. E bakarsanız şimdi yüzde iki nokta sekiz net kar marjımızla satıyoruz. Ya Allah aşkına herkes bir aklı vicdan yerinde olsun. Yani yüzde iki nokta otuz sekiz karla kim kime ticaret yapar ya? Kim kime ticaret yapar yüzde iki nokta otuz sekizde? Ortada şeffaf bir kamu yönetimi mi var? Ortada bir kamu denetimi mi var? Dolayısıyla güvenemediğimiz, denetleyemediğimiz hiçbir söyleme, hiçbir şeye inanmak durumunda değiliz. Bizi ilgilendiren ne biliyor musunuz? bir Ocak iki bin on üç dağıtım şirketlerinin özelleştirmesinin bittiği tarihtir. bir Ocak iki bin on üçten bir Ocak iki bin yirmi ikiye kadar faturalarımızdaki dağıtım bedeli bir iken bugün altı nokta altı olmuşsa, yani beş nokta altı kat artmışsa ama kamunun ürettiği elektrik bir iken bir nokta sekiz artmışsa ben buradaki özelleştirmeyi sorgularım. Ben buradaki kar marjının bize söylenilmediği, bize söylenildiği gibi olmadığını her yerde ilan ederim ben. Yani dolayısıyla ortada şirketler açısından hani acınacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Şirketler dolar bazlı borçlanmışlardır. Bu borçları için kamudan ucuz kredi kullanmışlardır. Bu borçları ödememişlerdir.
Peki buna rağmen neden yatırım yapılmıyor Sayın Özdağ?
Döviz T L kur farkı.
Yani yenileme çalışmaları, yatırımlar, düzenlemeler neden yapılmadı da Isparta'da yaşadığımız krizi yaşadık?
Bakın yani yapılmadı demek de doğru olmaz. Çünkü yapılan yatırımları zaten e, dağıtım şirketleri kendi yatırım programlarını Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın ilgili birimlerine, yani Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi bir kamu kurumudur. E, TEDAŞ'a sunarlar ve onaylanan yatırım planları beş yıllık, on yıllık planlar halinde her yıl revizyonlar yapılarak onaylandıktan sonra yapılan yatırımlar kamu tarafından bir biçimde dağıtım şirketiyle e, mahsuplaşılmak suretiyle aslında bizim tarafımızdan, kamu tarafından e, yatırım giderleri ödenir. Hani Isparta örneğini veriyorsunuz, gerçekten çok etkileyici bir örnek. Isparta örneği elektrik enerjisi dağıtımında ve perakende satışında kalitenin geldiği noktayı gösteriyor. Türkiye'deki kalitenin geldiği noktayı göstermesi bakımından vahimdir. Ee, burada hani yatırımlar yapılmadı diyebilmemiz için e, gerek TEDAŞ'ın gerekse e, dağıtım şirketlerinin bütün raporlarının değerlendirilmesi gerekiyor ama önemli olan o yatırımlar Isparta'nın şehir şebekesinin tedarik sürekliliğini sağlamak, arz güvenliğini sağlamak için mi yapıldı? Yoksa sadece şirketin karlılık oranını artırmak üzere kayıp kaçak oranlarını düşürmek üzere mi yapıldı? Bunların incelenmesi lazım. Isparta örneği gösteriyor ki bir kentin hiçbir şekilde kabul edilemeyecek bir şekilde üç gün kent merkezinin izole olması, elektrik enerjisinden mahrum kalmasının savunulabilecek hiçbir tarafı yoktur. Demek ki ring yapısı, yani halka yapısı içerisinde dağıtım, ana dağıtım trafolar arasında yedeklemelerin yeterince yapılmadığı veya kontrol edilmediği, buradaki yapım işlerinde ve yatırım işlerinde, bakım onarım işlerinde ihmallerin olduğu ortadadır. Hani yatırım yapılmadı demek çok kestirme bir şey olur. Burada önemli olan kamusal denetimin eksik olmasıdır. En önemli husus budur. Eğer özel şirketler kendi vicdanlarına tamamen onların istediği gibi bir kontrol mekanizmasına tabi tutulurlarsa karşılaşacağımız tablo budur.
Ee, peki hemen kısa bir sorum daha var Sayın Özdağ. Şimdi bu olayla ilgili e, bir tazminat alabilir mi vatandaşlar bununla ilgili? Yani böyle bir iddialar da var. E, vatandaşların bu kadar uzun süre e, elektriksiz bırakmasıyla alakalı bir tazminat davası açabileceği ifade ediliyor.
Aslına bakarsanız
Sizin değerlendirmeniz nedir?
burada, burada vatandaşların tazminat davası açması önünde bir hukuki engel olduğunu düşünmüyorum. Önemli olan o davaların nasıl sonuçlanacağı.
Hı hı.
Yani herkes dava açabilir. Bana göre ben hukukçu değilim.
Böyle bir hakkı var mı yani sizce vatandaşın böyle bir tazminat hakkı var mı?
Ve bakın ben bakın ben e, hukukçu değilim. Ancak vatandaşların dava açabileceklerini söyleyebilirim ama önemli olan o davaların nasıl sonuçlanacağı, o davaların nasıl sonuçlanacağının kaderi de tamamen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın Isparta'daki olayı tırnak içerisinde bir doğal afet ve mücbir sebep sayıp saymamasıdır.
Hı hı.
Yani neticede vatandaşın hakkının, hukukunun korunup korunmayacağı tamamen ve tamamen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın e, tutumuna bağlıdır. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun tutumuna bağlıdır. Yani bizim e, oylarımızla bizi temsil eden ve bizim vergilerimizle bizden maaş alan kamu görevlilerinin kamunun hakkını, hukukunu nasıl koruyup koruyamayacağıyla ilgili. Yoksa dava açmakta bir sorun olacağını sanmıyorum ben.
Peki Sayın Özdağ, son sorum olacak. Ee, biliyorum şehir dışındasınız. Sizin de yoğun çalışmalarınız var.
Evet, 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 evet.
Uzatmamaya çalışıyorum. O yüzden teşekkür ederim tekrar yayınımıza bağlandığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, diğer sorumsa şimdi özellikle bir düzenleme de getirildi. Vakıf ve dernekler, işte cemevi de bunun içerisinde e, elektrik faturaları konut tarifesine çevrildi. Bu düzenlemeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle, orada da hani e, cemevleri ve diğer ibadethaneler mutlaka ibadethane statüsüne alınması gerekiyor. Yani bu toplumun kutsal mekanları, e, dolayısıyla e, bu zamana kadar alınmamış olmaları e, hepimizin ayıbı.
Hı hı.
Hepimizin ayıbı. Ayrımsız söylüyorum. Sadece bizi yönetenlerin, oy verdiğimiz insanların değil, bugüne kadar olmamış olması. Yani bu fahiş zam gündeme gelince mi biz konuşacaktık bunları? Ee, hani mesken abone grubu yerine eğer e, kutsal ibadet mekanlarının e, ibadethane statüsünde değerlendirilmesinin daha doğru olduğu kanaatindeyim. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Farkındaysanız programın başında özellikle e, toplu yaşam alanlarını e, dikkate alan bir söylemde bulundum. E, bugün kentlerde nüfusumuzun ezici çoğunluğu apartmanlarda, sitelerde yaşıyor ve buralardaki toplu tüketimlerin mutlaka değerlendirilmesi şart. Meskenlerde yapılan kademe düzenlemesinin yarın öbür gün ticarethanedeki bir esnaf için yapıldığı iddia edilen kademe düzenlemesinin ne iş hanlarına, ne iş merkezlerine, ne e, toplu konutların bulunduğu sitelere bir faydası olmayacak. Bütün bunların yeniden gözden geçirilmesi, önce şu zammı bir geri çeksinler. Şu musibetin, yani şu kötü durumun iki aydır bize yaşattığı kabus, aklı selim bir şekilde, buradan ders çıkartmak için söylüyorum. Aklı, şey, aklı selim bir şekilde, sorumluluk sahibi, hiçbir siyasi ayrım gözetmeksizin söylüyorum. Sorumluluk sahibi bütün kişi, kurum, kuruluşların çözüm üretmek üzere, yani halkımızın enerji yoksulluğunun, enerji yoksunluğunun giderilmesi konusunda çözüm odaklı bir araya gelmesi için bir fırsat olmasının gerekliliğinin altını çizmek istiyorum. Yani böyle ayaküstü, işte bizim yaptığımız gibi, yani nihayetinde görüş belirtiyoruz. Ee, hani birkaç dakikalık görüşmelerle veya birkaç uzmanın birkaç şey söylemesiyle e, sorunların çözülemeyeceğini hem biz biliyoruz hem de bu musibeti başımıza açanlar çok iyi biliyorlar. O nedenle bir kere daha söylüyorum. Umarım buradan gerekli dersleri çıkartarak e, çözüm ve payı olacak bütün kişi, kurum, kuruluşların bir araya gelerek inatlaşmadan çözüm konusunda bu ülkenin enerjisini en verimli ve en iyi şekilde kullanmak üzere bir araya gelmelerinde fayda olduğu görüşündeyim.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Özdağ, programımıza katıldığınız ve verdiğiniz tüm değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Özellikle e, kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ifade